Yani İdil tam 2 sene sırf seni tuzağa düşürmek ve senden diski gömdüğün yeri öğrenmek için mi sana aşık numarası yapmış?
Hı hı. Hem size hem de bana yalan söyledi. Sürekli ikili oynadı.
Şimdi bu Ali Bebek falan, yani hepsi yalan, hepsi kurmaca mıymış?
Hı hı, maalesef.
Allah Allah.
İdil benim çok canımı yaktı. İki kere. İki kere aldattı beni.
Bilmez miyim oğlum? İnsanın canını affettiği bir kişiden bir kere daha bir kazık yediğinde nasıl canının yandığını?
Ben seni vurduktan sonra çok pişman oldum abi. Eğer sana bir şey olsaydı, şimdiye kadar çoktan kendi kafama sıkmıştım. Çoktan gelmiştim yanına. Ama o akşam aslında benim olmayan, aslında hiç kaçırılmamış olan bir çocuğu kurtarmak için Merkez Bankası'nı soymaya kalktım. Ve aslında beni hiç sevmeyen bir kadın için her şeyi yakmayı, kan kardeşime bile vurmayı göze almıştım ben. Ne olur affet beni. Yaptığım kötülüğü sakın unutma ama affet beni.